Gündemin sıcak konuları terörle mücadele kanunu onuncu maddesinin ve özel yetkili mahkemelerin kaldırılmasıyla açıklanacak olan yeni demokratikleşme paketi. Bu önemli konu başlıklarını AK Parti İstanbul Milletvekili Sayın Bülent Turan'la değerlendireceğiz. Bülent Bey, hayırlı akşamlar efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Hayırlı akşamlar, yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler Sayın Turan, siz de gayet iyi biliyorsunuz Türkiye olağanüstü bir süreç yaşıyor ve çok da kritik bir dönem. Terörle Mücadele Kanunu onuncu maddenin ve özel yetkili mahkemelerin kaldırılmasıyla alakalı fikrinizi merak ediyoruz. Bu değişikliği gerektiren sebepler acaba neydi? Bu biraz da Türkiye'nin demokratik seviyesiyle mi alakalı?
Şimdi öncelikle ifadenizdeki tatlı bir takılmayla ifadenize başlamak isterim. Türkiye'nin olağanüstü dönemden geçtiği gerçek diye düşünülebilir ancak Türkiye aslında doksan yıldan beri bir olağanüstü süreçten geçiyor. Türkiye'deki insan hakları, demokrasiyle ilgili iddiamız vesaire hep gelişen, zaman zaman inkıtaya uğrayan, problemler yaşayan bir ülke Türkiye. Ancak son on iki yılda elimizden geldiğince milletimizle beraber aynı yolda yürüyerek insan merkezi bakış açımızı yargıya da, ekonomiye de, siyasete de hakim kılmaya çalışan bir anlayış biliyorsunuz.
Evet.
Bu dediğim gibi on iki yılın sadece son bir ayı, iki ayı gibi düşünmek yanlış olur diye düşünüyorum.
Doğru.
Şimdiye kadar defaten demokrasiyle ilgili paketlerimiz oldu. Yargı reformlarımız oldu. Çok önemli temel kanunlar değişikliği oldu. Buna baktığımızda aslında geldiğimiz yer ve gittiğimiz yer diye filmin geneline baktığımızda, yolun geneline baktığımızda olağanüstü bir süreç olmadığını görüyoruz. Örneğin D G M'ler bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kaldırılmış asgari üyeler açısından biliyorsunuz. iki bin dörtte yine bizim iktidarımızda D G M'ler tümü kaldırıldı. Ancak onun yerine o zaman şartlarında belki geri olarak özel yetkili mahkemeler inşa edildi. D G M'lerin bazı adil yargılamaya ilişkin, savunma hakkına ilişkin, yargılama birliğini bozan e, bakış açısıyla beraber dediğim yerlerden baktığımızda revize edilerek, küçültülerek özel yetkili mahkemeler kuruldu.
Evet.
Gelinen zaman içerisinde iki bin on ikideki üçüncü yargı paketimizde ise özel yetkili mahkemelerin kaldırılacağı ancak mevcut davaların da devam etmesi gerektiğine karar verildi.
Hı hı.
Ve iki bin on ikideki Ö Y M'lerin kaldırılmasına rağmen Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz ellinci maddesindeki geçici maddeyle beraber ellerindeki mevcut davaların devamına karar verildi.
Hı hı. Evet.
Aslında şimdi yapılan da daha önceki niyetin gereği olarak, yani o yol yürüyüşün devamı olarak bir basamak daha gündemimize gelmiştir. Ve e, parti yetkililerimiz ifade ettiği gibi T C K iki yüz elli iki yani özel yetkili mahkemenin kaldırılması sağlayan düzenlemenin şimdi birkaç hafta sonra gündeme geleceği e, biliyorsunuz ifade edildi.
Evet.
Bakınız, olağanüstü haller geride kaldı. Türkiye'de artık hukuk, Türkiye'de artık siyaset, diğer kurumlar her şey yerli yerine oturmak durumunda. Özel yetkili mahkemeler de aslında olağanüstü halin devamına ilişkin bir şey. Özel mahkeme, özel siyaset, özel ekonomi, özel milletvekili, özel basın olmaması lazım.
Doğru.
Her şey bu ülkede eşit, her şey bu ülkede insan merkezi ve eşit merkezi olmak durumunda. O yüzden bir daha diyorum, özel yetkili mahkemeler bir takım revizelere rağmen D G M'lerin devamıdır.
Evet.
Yani hem adil yargılama hakkının kısıtlandığı, savunma hakkının kısıtlandığı, Hatta yargılama birliğinin de bozulduğu bir mahkeme türüdür. O yüzden biz geçmişe karalayarak değil, geleceğe daha umutla bakarak bu işlere devam ederiz.
Bülent Bey,
ÖYM'ler kötü müydü, iyi miydi? Bunlar geride kaldı.
anladım.
Ama artık Türkiye'nin normalleşmesi herkesin eşit usule tabi olması lazım düşünüyorum.
Gerekiyor. Peki efendim, aynı yol yürüyüşünün bir devamı olarak e, görebilir miyiz? Örneğin anadilde savunmanın e, serbestiyesini.
Bakınız, ana dilde savunma ifadesini de şöyle revize edelim. Kendisini en iyi hangi dilde savunabiliyorsa o dilde savunma hakkı. Kanunda böyle geçer çünkü. Bir kişinin ana dili başka bir dil olabilir ama kendisinin daha iyi savunduğunu iddia ettiği bir dil varsa o dil ana dili olmasa bile ona imkan vermek lazım. Örneğin Almanya'da yaşayan bir Türk kardeşimiz ana dili Türkçe olmakla beraber belki doğup büyüdüğü yer Almanya olduğundan dolayı Almanca savunmayı Türkçe savunmadan daha iyi yapabilir.
Evet.
Buna biz ana dilde savunma demiyoruz. Buna biz insan hakkının gereği olarak kendisini daha iyi ifade edeceği dilde savunma hakkı diyoruz.
Bakıyorsunuz.
Ve Türkiye bunu iki bin on iki yılındaki üçüncü yargı paketi içerisinde revize etti, düzeltti. Bizde sadece Türkçe savunma hakkı varken iki bin on iki yılındaki yasal düzenlemeyle beraber, bildiğiniz gibi meclisten geçen maddeyle beraber e, kendisini daha iyi ifade eden dilde savunma hakkını Türkiye yasalaştırdı.
Hı hı. Evet.
Ancak Çankırı'daki bir hakim arkadaşımız geçenlerde bildiğiniz gibi Anayasa Mahkemesi'ne bu kanunun yanlış olduğunu peki dosyadan yola çıkarak iddia etti ve yürütmenin durdurulması talebiyle dava açtı. Dün Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar aslında iki bin on üç Ocağı'nda bizim meclisten geçirdiğimiz ana dilde değil, daha ötesi kendisini en iyi dilde savunma hakkının verildiği o hakkın Anayasa Mahkemesi açısından da onayından ibarettir. Aslında yeni bir şey yok.
Anladım.
Bakın hani dedim ya biz yürüyüşümüz devam ediyor diye.
Evet.
Kanun bir seneden önce çıkmış ancak uygulaması aşamasında yerel bir mahkemenin, ki Çankırı'dır, yerel bir mahkemenin bu kanunu Anayasa Mahkemesi'ne götürmesi, Anayasa Mahkemesi'ne bu kanunun insan haklarına, anayasaya aykırı olması bir yana işin gereği olarak yorumlamasından kaynaklı bir süreçtir. Yani bizim açımızdan yeni bir şey yoktur. Biz AK Parti olarak sürece başladığımızdan beri hep insan merkezi, hukukun üstünlüğü merkezi, demokratik hakların iadesi merkezi bakış açımızı sürdürüyoruz.
Anladım. Bülent Bey, o halde o halde araya girerek hemen şunu soracağım müsaadeniz olursa.
Önümüze ne geliyorsa.
Evet, anadil bir insan hakkıdır, insan hakları e, noktasıdır ve ne basının özeli olur, ne bürokratın, ne vekilin. Akla hemen şu geliyor. E, bu düzenleme ya da bu düşünce neden bu kadar gecikti acaba Türkiye'de?
Bakınız, neden gecikti, neden zaman, bunlara girdiğim zaman çok şeyler söylenebilir. Yani neden D G M'ler işte iki bin dokuz yüz doksan'da kaldırıldı da asgari ücrete çıkarıldı da iki bin dörtte kaldırıldı. Bunlar tartışılır. Bir sene önce olurdu, bir sene sonra olur vesaire. Bu nedeni değil. Ne yaptığımız daha önemli. Ben bir daha diyorum. Ana dilde yargılama meselesini tartıştığımızda siz bana bugün neden geç kalındığı ifadesini sorarsanız ben de şunu deme hakkında olurum o zaman.
Evet.
Bundan on sene önce bu ülkede Kürt sorun diyemezdik biz. Doğru mu?
Doğru. Doğru.
Siz Kürt sorunu diyen, deneme, e, denemeyen bir ülkede Kürt sorunu demenin ÖYM'lerde bir yargılama meselesi olarak düşünüldüğü bir toplumda, bir psikolojik atmosferde tutup da anadil yargılama gibi bir ifade kullanmanız çok hayatiyet bulmaz diye düşünüyorum. O yüzden soğuk akılla, sakin bir bakış açısıyla meseleleri değerlendirmek aynı zamanda ülkenin atmosferiyle ilgili bir şey. O yüzden ben adil yargılama ya da kendini daha iyi ifade etme hakkının verildiği o yasal düzenlemenin bu atmosfere bağlı olduğunu düşünüyorum.
Peki.
Siz şimdi şunu düşünebilir misiniz?
Peki efendim.
Bir şey daha eklemek istiyorum.
Buyurun.
Biz Kürt sorunuyla ilişkin olarak bu ülkenin kardeşliği, bu ülkenin beraberliği yıllarca devam ettiği iddiamızı ortaya koyduk. Bir takım riskler aldık biliyorsunuz. Hı hı. Ve bildiğiniz gibi çözüm süreci adıyla ifade edilen süreçte terör durdu büyük oranda. Şimdi biz buna konuşabiliyoruz. Ama tekrar terörün Allah korusun olduğu, şehitlerin geldiği, savaş ortamının adeta olduğu bir süreç olsa, psikolojik bir etken olsa, ne ÖYM'lerin kaldırılmasını, ne D G M'lerin on sene önce kaldırılmasını, ne de ana dilde yargılama gibi meselelerin gündeme getirilmesini isteyemezsiniz diye düşünüyorum.
Peki efendim. Peki efendim. Sayın Turan, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için, kıymetli değerlendirmeleriniz için de iyi akşamlar diliyoruz efendim.